Like Nastya.
Benim 8. elmas hediyem. Hadi kutlayalım. Ve arkadaşlarımı davet edeceğim.
Merhaba.
Merhaba, benimle 8. hediyemi kutlayabilir misin?
Uh-oh.
Ödüller, ödüller. Onu kıskanıyorum. Gidemem. Hayır, bugün olmaz.
Hayır.
Güle güle.
Tamam, hoşça kal. Oh. Merhaba.
Merhaba.
8. hediyemi benimle kutlar mısın?
Ne? 8. ödül mü? İnanılmaz. Hayır, bununla ilgilenmiyorum.
Hayır mı? Tamam. Oo. Merhaba Evelyn. 8. hediyemi benimle kutlar mısın? Ah tamam, orada olacağım. Tamam, seni bekliyor olacağım. Oh. Merhaba Adrian. 8. hediyemi benimle kutlar mısın?
Tamam, geleceğim.
Evet. Tamam, bugün gelin. Halen gelmediler. Bizi bul. Bizi bul. Bizi bul. Bir harita. Bizi bul. Baba, baba şuna bak. Bizi bul. Duydun mu?
Hadi göster bakalım.
Bizi bul. Bizi bul. Bizi bul. Bizi bul. Bu taraftan.
Evet.
Bizi bul. Bizi bul.
Selam biz buradayız.
Nastya, Nastya, sana bir sürprizimiz var. <gasps> Teşekkürler.
Gözlerini kapat. Orada.
Nastya, görmeye hazır mısın? Evet.
3, 2, 1.
<gasps> Oyuncaklarım çıkmış. Tebrikler.
Tebrikler, sen harikasın.
Oyuncakların satışta.
Wow!
Teşekkürler. Senin için oyuncaklarımdan alacağım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Rockstar.
Çok tatlı.
Hey kızlar, parti zamanı. Yay!
Arkadaşlarınız ne zaman bir başarı elde ederse onlar için mutlu olun.
Her zaman destekçi olun. Her şeyde onu neşelendirin.
Teşekkürler çocuklar. En iyi arkadaşımsınız. Girin lütfen.
Partinize ben de katılabilir miyim lütfen?
Evet, evet gel.
Tamam, neden olmasın?
Evet.
Next video.
Günaydın. Her zaman dişlerimi fırçalarım. Ben kahvaltımı kendim yapabilirim. Tek başıma giyindim. Woohoo! Okul çantamı kendim hazırlıyorum. Baba uyan, okula gitmemiz gerek.
Ha, tamam.
Okuldan önce çiftliğe gidip kedilerimi besliyorum. 1, 2, 3, 4. Çiftlikte kedileri çok seviyorum. Bu bir kız. Bir kız bebek. Yemek zamanı. Artık okula gidebilirim. Güle güle yavru kedi.
Okulum saat 8'de başlıyor. Okuldan sonra saat 3'te görüşürüz. Tekrar merhaba. Geri döndüm. Şimdi ödev yapmam gerekiyor. Kitabımı alayım. Tamam. Tamam. Matematik. Herhangi bir oyuncak veya nesne kullanarak 50'ye kadar sayın. Biliyorum. Bebeğim bana yardım edecek. Öğrenelim ve oynayalım. Tada! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 50 sürpriz değil. Ben onları açayım. Onları sayalım. 10, 20, 30, 40, 50. Bitti. Şimdi kitap okuyorum. Her gün 40 dakika. Yapıldı. Şimdi dans dersi. Ve şimdi dans dersine başlıyoruz.
Hey, together we play. Hey, we're playing all day. Hey, together we are rule. Hey, we're playing so cool.
Hoşça kalın çocuklar. Bugün çok yoruldum. Ertesi gün beni bekliyor. İyi geceler çocuklar.
Next video.
Merhaba Nastya, onunla ilgilenir misin?
Merhaba.
Tamam.
Bye.
Wow. <laughs> What is this? <laughs> Let's play. Uh-oh. Let's have fun. Yay.
Tamam, hadi oynayalım. Açmak istiyor musun? Söylediğimi yap. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
10 sarı topu bul.
Tamam.
Sarı değil. Bu sarı.
Okay.
Şimdi oldu.
Let's do it. Woohoo! Mmm, yummy.
Yummy. Sıradaki görev.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Sıradaki görev. Şimdi burayı temizlemen gerekiyor.
Well done. Yay! Good job. Woohoo! What is this?
Sıradaki görev. Şimdi burayı temizlemen gerekiyor.
Okay. Good job.
Aferin. Hadi bir puzzle yapalım.
Hadi yapalım. Hadi oynayalım. Aferin.
Aferin.
Wow. Wow.
Hayvanları öğrenelim.
Hadi yapalım.
Hadi zebrayı seçelim. Hadi maymunu seçelim. Şimdi fili seçelim.
Well done. Okay. Let's do it. Yay!
Uyumak istiyorum.
Next video.
Merhaba, merhaba. Bak.
Ha?
Yalnız çocuk. Ne oldu? Niye burada oturuyorsun? Annem nerede? <gasps> Kaybolmuş. Oyuncaklar. O benim. Oh hayır. <laughs> Wow. Tamam. Buraya koy. Hadi gidelim. Oo. Sen buraya otur, ben süreyim. Bip bip. Rum rum. Anne. Tamam. Tamam.
Tamam. Bebek nerede? Oo, buradasın. Hadi gidelim. Merhaba anne. Uyan uyan. Nastya, hadi gidelim. Tamam. Buraya bak. Anne.
Mm-mm.
Tamam tamam.
Tamam.
Çok zor.
Benim annem.
Next video.
Ha. Hey.
Uh-oh.
Okay.
Ne? Hmm. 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 Nam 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 nam. Hmm. <laughs> O sendin demek.
Tamam, hadi gidelim. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Güle güle.
Hoşça kalın.